Tarihe kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Dünya Gücü Osmanlı Devleti ile devam ediyoruz. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Ortodokslara din ve vicdan hürriyeti tanımış, ayrıca Fener Rum Patrikhanesi'nin devamına izin vermiştir. Fatih Sultan Mehmet'in böyle davranmakla durumların hangilerini hedeflediği savunulabilir diyor. Evet, halka din ve vicdan özgürlüğü tanımış, aynı zamanda Patrikhanenin devamına izin vermiş. Bu neyi teşkil ediyor? Bakıyoruz. Katolik Kilisesi'ne karşı bir güç oluşturma. Evet, biz Ortodoksları himayemiz altına alınca Haçlı Birliği'nin oluşmasını engellemiş oluyoruz. Öyle değil mi? Katoliklerle Ortodokslar bir araya gelmesinler, Haçlı Birliği oluşmasın diyerek Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor arkadaşlar? Ortodoksları himayesi altına alıyor. Bir kesinlikle doğru, bir numaralı çıkarı zınk zınk eledik. iki. Yönetimi altındaki Hristiyanlara hoşgörüyle davranıldığını ortaya koyma. E sevgili arkadaşlar, din ve vicdan özgürlüğü tanıyorsak demek ki biz hoşgörülü bir devletiz. Öyle değil mi? Biz hoşgörü politikasına ne diyorduk? İstimalet politikası. O yüzden iki de kesinlikle doğru. üç. Ortodoks Kilisesi'nin hareketlerini kontrol altında tutma. E kardeşim, Fener Rum Patrikhanesi'nin ülkemizde devamına izin veriyoruz ki bu adamların ne yapıp ne ettiğini, nasıl bir adım attıklarını görebilelim diyerek kontrol altına almışızdır. Cevabımız Edirne olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Belgrad, Macaristan, Rodos Adası, Cezayir ve Trablusgarp fethedilmiş. Almanya'daki reform hareketlerine müdahale edilerek krala karşı prensler desteklenmiş, Fransa Almanya'ya karşı desteklenmiş, Hint deniz seferi düzenlenmiş, İran'a karşı düzenlenen seferler sonucunda bazı topraklar ele geçirilmiştir. Buna göre Kanuni Sultan Süleyman dönemi hakkında aşağıdan hangisine ulaşılamaz diyor sevgili arkadaşlar. Doğuda, batıda ve denizlerde birçok fetihler yapılmış arkadaşlar. Şimdi bakalım, İran ile olan sorunlara son verilmiş, bugünkü Türk-İran sınırı belirlenmiştir. Nasla hocam, bu Kanuni Sultan Süleyman döneminde değil. Kanuni Sultan Süleyman dönemi bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı. Unutmayın, kırk altı yıl tahta kalan padişah Kanuni Sultan Süleyman'dır. E, bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı yılları arasında görev almış. Peki kardeşim, bugünkü Türkiye-İran sınırını çizen anlaşma nedir? Kasr-ı Şirin Anlaşması'dır. Kasr-ı Şirin Anlaşması bin altı yüz otuz dokuz tarihinde imzalanmıştır. dördüncü Murat zamanında. O yüzden A şıkkına ulaşamayız. Cevabımız Adana olacaktı.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Koyu Katolik olan Alman İmparatoru bütün tebaasını zorla Katolik yapmaya çalışınca Protestan mezhebinden olanlar ayaklanmıştır. Almanya'daki bu mezhep mücadelesi Avrupa'ya yayılmış, Osmanlı Devleti kendi sınırındaki Hristiyanlar bu gelişmelerden etkilenmediği halde Almanya'daki Protestanları desteklemiştir. Evet. Osmanlı Devleti'nin bu tutumu aşağıdaki hangisine bağlanabilir? Evet arkadaşlar, Avrupa'da bir mezhep mücadelesi varmış. Osmanlı ülkesindeki Hristiyan tebaa bu durumdan etkilenmediği halde Osmanlı Almanya'daki Protestanları ne yapmış? Desteklemiş. Burada ne var? Demek ki bir çıkar ilişkisi var. Öyle değil mi? Yani Haçlı Birliği oluşmasın, Hristiyan dünyası birleşmesin diyerek arkadaşlar Osmanlı böyle bir hamle yapmıştır. Almanya'nın tek yönetim altında birleşerek güçlenmesine karşı olmasına kesinlikle, bakın tek yönetim. Eğer Protestanlar ile Katolikler birleşirse daha da güçlü olurlar. E, daha güçlü olurlarsa bu bizim için sıkıntılı bir durum demek arkadaşlar. O yüzden Almanya güçlenmesin diyerek Protestanları destekledik. Cevabımız Adana olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. İstanbul'un fethi sonucunda Orta Çağ sona ermiş, yeni çağ başlamıştır. Bu durumda İstanbul'un fethinin sonuçlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Evet. İstanbul'un fethinin sonucunda hangileri yaşanmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Ateşli silahların surlar üzerindeki etkisinin anlaşılması üzerine derebeyliklerin yıkılma sürecine girmesi. Kesinlikle. Hatırlarsanız Orta Çağ Avrupa'sında feodalite vardı, derebeyler vardı. Değil mi? Kalın surları, o büyük devasa kalın surları krallar yıkamıyordu. Yıkamadıkları için de derebeyler gittikçe güçleniyordu. Peki o kalın surlar ne zaman yıkıldı? bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in döktürmüş olduğu Şahi adı verilen toplar Avrupa'daki krallıklar tarafından kullanılacak ve bu toplar sayesinde derebeylik sistemi çökecek arkadaşlar. Unutmayın, bir kesinlikle doğru, bir olmalı şıkları eleyin. Evet. iki. Bizanslı bilim insanlarının İtalya'ya girmesinin Rönesans hareketlerinin başlamasında etkili olması. Şimdi değerli arkadaşlar, biz İstanbul'a girince diyor ki oradaki halk, eyvah eyvah Türkler geldi. Türkler barbardır, Türkler yamyam, bizi yiyecekler diyerek adam korkuyor. Çocukluğundan beri Türkler barbar diyerekten yetiştirilmişler, büyütülmüşler. O yüzden bizim geldiğimizi görünce halk korkuyorlar. Kaçmak isteyecekler. Özellikle bilim adamları topuklayıp kaçıyor. Nereye? Bir kısmı İtalya, bir kısmı Almanya'ya kaçıyor. İtalya kaçanlar Rönesans'ı, Almanya'ya kaçanlar ise reformu başlatacaklar. Unutmayın arkadaşlar. O yüzden iki de kesinlikle doğru.
İki numaralı şıkları eleyin. üç. Ticaret yollarının Osmanlı Devleti'nin denetimine girmesiyle Avrupa'da coğrafi keşiflerin başlaması. Şimdi değerli arkadaşlar biz İstanbul'u ele geçirdik. Hatırlarsanız İpek yolunun bir kolu Kırım'a, bir kolu İstanbul üzerinden gidiyordu. Değil mi? E o zaman hocam Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almakla kalmayıp aynı zamanda Kırım'ı da fethetti mi? Fethetti. Böylece İpek yoluna tam anlamıyla hakim olduk. Dikkat! İpek yolu bizde. Değil mi? İpek yolu bizde. Peki bak burada ne diyor? Yeni Çağ. Peki kardeşim Yeni Çağ'da başka neyi aldık? Baharat yolu. Yavuz Sultan Selim zamanında Mısır'ı ele geçirmekle hatırlayın baharat yoluna hakim olduk. E kardeşim dünyanın en büyük ticaret yolları Osmanlı Devleti'nin eline geçerse Avrupa'daki Hristiyan tüccarlar ne diyor? Neden bir Müslümana para kazandıralım? Neden bir Türkiye para kazandıralım kardeşim? Yeni ticaret yolları bulalım, bir Türkiye bir Müslümana para kazandırmayalım diyecekler. Ve böylece coğrafi keşifler başlayacak, yeni ticaret yolları bulunacak. Unutmayın bu da doğru. Cevabımız Edirne olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet dönemine ait gelişmelerden bazıları şunlardır. Evet, Eflak, Sırbistan seferinin düzenlenmesi, Amasra'nın, Sinop'un ve Trabzon'un alınması, Akkoyunlar ile Otlukbeli Savaşı'nın yapılması, Kırım'ın fethedilmesi ve Karamanoğulları ile mücadele edilmesi. Bu gelişmeler Fatih Sultan Mehmet döneminde aşağıdaki hangisinin devlet politikası olarak görüldüğünün bir kanıtı olamaz? Evet. Bakıyoruz. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama. Evet arkadaşlar, Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışması var mı burada? Var. Karamanoğullarını ele geçirmek için mücadele ediyoruz arkadaşlar. Bir beylik ele geçiriyorsak Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışması vardır, unutma. Balkanlarda egemenlik alanını genişletme. E hocam burada Eflak, Sırbistan diyor değil mi? O da var. İslam dünyası siyasi birlik sağlama dursun, bak dursun. İpek yolu üzerinde denetim kurma. Evet bu da var. Hocam Kırım'ın ele, ele geçirilmesi. Hatırlayın, İpek yolu Çin'den başlıyor, Kırım'a kadar uzanıyor. Kırım'ı fethetmekle İpek yoluna hakim olduk. Karadeniz'de hakimiyet sağlama, e, Kırım başta olmak üzere bu bir. Aynı zamanda Amasra, Sinop, Trabzon bu bölgede almakla Karadeniz'de hakimiyet sağlanmıştır. Cevabımız Ceyhan olacak çünkü İslam dünyasında siyasi birlik sağlamayla alakalı herhangi bir şey söz konusu değildir. Cevabımız Ceyhan.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde denizlerin en güçlü devleti olan Portekiz'in coğrafi keşifleri gerçekleştirerek Hindistan'a ulaşması sonucunda baharat yolu ve Akdeniz ticareti zayıflamıştır. Bu olumsuzluğun Kanuni Sultan Süleyman döneminde durumlarının hangileriyle giderilmeye çalışıldığı savunulabilir. Evet arkadaşlar, coğrafi keşiflerde bizim ticaret yollarımız önemini kaybetti hatırlarsanız. Böylece Osmanlı Devleti hangi hamleler yapmıştır diye sormuş bize. Bakıyoruz, Fransa'ya kapitülasyon hakkı verilmesi. Evet, hatırlarsanız Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya kapitülasyon verdik. Hocam o kadar çok güçlüyüz ki neden Fransa'ya kapitülasyon veriyoruz? Ha? Ne alaka diyeceksiniz. Diyorum ki arkadaşlar bakın, Fransa'ya kapitülasyon vermemizdeki iki amaç var. Bir, Akdeniz ticaretini canlandırmak. İki, Haçlı Birliği'nin oluşmasını engellemek. Bu yüzden Fransa'ya kapitülasyon verdik. Unutma, bir kesinlikle doğru. Bir Romalı şıkları zınk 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 eleyin. İki, Belgrad'ın fethedilmesi. Ne alaka? Şimdi Belgrad karalarda, hatırlarsanız Fatih Sultan Mehmet'in karalarda kuşatıp da alamadığı yer Belgrad. Burayı kim alacak? Kanuni Sultan Süleyman. Belgrad Avrupa'ya açılan bir kapıdır arkadaşlar. O yüzden burada denizlerle, deniz ticaret yollarıyla alakalı bir şey var mı? Asla. Zaten ikiyi eleyecek de şıkkımız yok. iki gitti. üç. Hint Deniz Seferi'nin düzenlenmesi. Hatırlarsanız Portekizler Hindistan'a e, vur kaç vur kaç tacizde bulunuyor. Değil mi? E kardeşim oradaki Müslümanlar zulümden bıkmışlar ve Hindistan'daki Gücerat Hanlığı Osmanlı Devleti'nden yardım istiyor. Ne olur bize yardım edin diyerek Osmanlı Devleti'nden yardım isteyecekler. Bunun üzerine Osmanlı Devleti hem Gücerat Hanlığı'na yardım götürmek hem de baharat yolunun güvenliğini sağlamak adına donanma göndereceğiz. Hatırlarsanız kodlamamız vardı. Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye Allah aşkına, bu kavga ne diye? Hepimiz diye kodlamıştık hatırlarsanız. Benim oynatma listelerimden, bakın oynatma listelerinden kodlamalarla tarih videolarımız var. Mutlaka oraya bakabilirsiniz. Hepimiz diye kodlamıştık. Hadım Süleyman Paşa, Piri Reis, Murat Reis, Seyit Ali Reis. Bu komutanlar Hint Deniz Seferi'ne gittiler. Maalesef başarısız oldular. Maalesef başarısız olduk. O yüzden cevabımız bir ve üç olacaktı hocam. Unutma. Yedinci soruyla devam ediyoruz. bin beş yüz otuz üç yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması hükümlerine göre Avusturya Kralı Osmanlı'nın sadrazamına denk sayılacakmış. Evet. Bu durum aşağıdan hangisinin göstergesidir? Avrupa'daki üstünlüğünün Osmanlı Devleti'ne geçtiğini. Nasla bakın, Orta Avrupa'daki üstünlüğün Osmanlı Devleti'ne geçtiği. Ne alakası var? A şıkkı gitti.
Avusturya'nın Osmanlı Devleti'nin siyasal üstünlüğünü kabullendiğinin, işte bu hocam, işte bu. Bakın, Avusturya kralı, Avusturya Arşidükü Osmanlı'nın sadrazamına denkmiş. Yani Kanuni Sultan Süleyman diyor ki sen kimsin diyor ya. Ha? Sen kimsin? Sen benim dengim değilsin. Sen ancak sadrazamın dengisisin diyor. Ya yani burada Kanuni Sultan Süleyman kendisini üstün görüyor. Avusturya kralını aşağılıyoruz. Evet. Böylece Avust- Osmanlı sadrazamı tabi lan ben şu an ne oldum acaba, beni gömdüler mi övdüler mi belli değil. Yani ben Avusturya kralıyla denk sayılıyorum demiştir yani. Evet arkadaşlar, Avusturya karşı üstünlüğü biz bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'yla üstünlük kurduk. Peki ne zaman bu üstünlüğü kaybettik? Eşitlendi şartlar. Zitvatorok Antlaşması'yla Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na denk sayıldı. Peki ne zaman Avusturya Kralı bize karşı üstün olacak? bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'yla. Cevabımız Bursa olacaktı. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz otuz üç yılında Barbaros Hayrettin Paşa'yı İstanbul'a davet ederek onu Kaptan-ı Derya ilan etmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa İstanbul Tersanesi'nde yeni gemiler inşa ettirerek donanmayı güçlendirmiştir. Bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'ni durumların hangileri yönünde etkilediği savunulabilir diyor arkadaşlar. Bakın, denizlerde egemenlik sağlama. Evet, bunu etkilemiştir. Biz donanmayı güçlendiriyorsak arkadaşlar denizlerde gücümüzü artırıyoruz. Bir kesinlikle doğru. Bir numaralı şıkkı zınk zınk eleyin. İki. Dış politikada nüfus kazanma, güç kazanma. E kardeşim, donanmamızı güçlendirirsek, ordumuzu güçlendirirsek Haçlara karşı, Avrupalı devletlere karşı gücümüzü artırdık demektir. İki kesinlikle doğru. Üç. Seyfiye sınıfının nüfuzunu yani gücünü artırma. Seyfiye sınıfı askeri sınıf, yönetici sınıf, unutmayın. E kardeşim, donanmayı güçlendir-, güçlendirdiysek Seyfiye sınıfının gücünü ve otoritesini artırmış oluyoruz. Cevabımız Edirne olacaktı. Dokuz. Kanuni Sultan Süleyman, Fransa Kralı François'ın Şarlken'e karşı yardım istemesi üzerine Macaristan'a sefer düzenlemiş ve François'ı Şarlken'in elinden kurtarmıştır. Kanuni Sultan Süleyman'ın bu tutumunun öncelikli gerekçesi olarak aşağıdan hangisi gösterilebilir? Evet, biz Fransa Kralı François'ı Şarlken'in elinden kurtarmışız. Hocam neden böyle bir şey yapıyoruz Allah aşkına? Vursunlar birbirlerini, kırsınlar diyorsunuzdur. Nasla. Arkadaşlar buradaki, buradaki hamlemiz şu.
Fransa Kralı François'ı kurtararak biz saygınlık elde ediyoruz. Bu bir. İkincisi, Fransa Kralı François diyor ki, nah Allah senden razı olsun. Tabi bunu demiyor da. Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Dile benden ne dilersen demiştir Azar. Arkadaşlar, Fransa Kralı'nı kendi yanımıza çekerek Haçlı Birliği'nin oluşmasını engellemiş oluyoruz. Unutmayın, bunlar hep politika. Evet, öncelikli gerekçesi neymiş? Bakalım, Fransa'yı dış politikada yalnızlığa itmek. Ya yalnızlığa itmek olsa kardeşim biz niye koruyalım ya? Balkanlarda hakimiyet sağlamak ya. Fransa ile Balkanlar ne alaka? Hristiyan Birliği projesini engellemek, Haçlı Birliği'ni engellemek. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Öğrencilerine reform hareketleri bazı sonuçları itibariyle Osmanlı Devleti'ni olumlu da etkilemiştir diyen tarih öğretmeni Özlem Hanım aşağıdaki gelişmelerden hangisini bu duruma doğrudan örnek gösterilebilir? Evet, kilisenin topraklarında hakimiyet kaybına uğramasını ne alaka? Katolik dünyasında mezhep birliğinin parçalanmasını. Evet arkadaşlar bakın, reform sonucunda Avrupa'da mezhepler çıkacak değil mi? Yeni mezhepler ortaya çıkıyor. E kardeşim, farklı mezheplerin ortaya çıkmasıyla gruplaşma ortaya çıkacak, çatışmalar ortaya çıkacak. E Avrupa'nın kendi içerisinde kargaşa çıkması, birbirlerine düşmeleri kimin çıkarlarına uygun? Osmanlı Devleti'nin. O yüzden arkadaşlar Osmanlı Devleti fırsattan istifade büyümeye, gelişmeye devam ediyor. Cevabımız Bursa olacaktı. Evet arkadaşlar, bu sizin ödeviniz. Mutlaka bu soruyu çözüp yorumlar kısmına cevabı yazıyorsunuz. Doğru yapanlara kalp atacağım. Videomuzu WhatsApp ve Instagram aracılığıyla arkadaşlarınıza tavsiye eder. Önerirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.